Arkadaşlar merhaba. İki tane kasa kartımız, bir tane mega altın, bir tane de bir milyar ödül yağmuru. Toplamda beş yüz elli T L. yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi iki, yirmi üç çıktı. üç yüz lira iyi. on bir, üç, on beş, beş, on. Evet, ilk karttan üç yüz lira. on altı, yirmi dört, otuz beş, dokuz, bir, otuz altı, üç, iki, yirmi bir, on dokuz. Evet. iki yüz lira da para destesinden bulduk. on beş, otuz dört, üç, yirmi altı, beş, iki ve yirmi dokuz. otuz dokuz, on bir, dört, kırk, iki, üç, beş var. dört yok. otuz dört var. yüz elli lira. yedi, bir yedi daha. on dört, yirmi yedi, on, yirmi iki, yirmi dört, yirmi bir, altı, otuz üç, on iki, otuz altı, dokuz. Evet, yüz ellide kalacağız. on sekiz, on bir, yirmi, on üç, otuz iki, sekiz, Buradan yüz elli lira çıktı. otuz dokuz, kırk iki, kırk üç, kırk altı, otuz üç, dört, otuz iki, yirmi, on yedi, kırk bir, bir, on dört. kırklardan üç tane var. Ama kırk bir tutturamadık. on iki, beş, <clears throat> otuz beş, iki, dokuz, on sekiz, otuz, yirmi dört, otuz bir, kırk beş tutmadı. otuz altı, on bir, otuz sekiz, kırk tutmadı. on üç, yirmi dokuz, on beş, otuz yedi. Evet, tutturamadık. Evet, sadece <clears throat> bu kartımızdan çıkmadı. yüz elli lira buradan. üç yüz buradan, dört yüz elli, iki yüz buradan, altı yüz elli lira ikramiye bulduk arkadaşlar. yüz lira karımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.